Herkese selamlar. Ben Mehdi. Matematik Köşesi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar görüşmeyeli. Bugün sıfırdan matematik serinin 3. dersiyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen iki derslerimizde arkadaşlar toplama ve çıkarmayı hep birlikte halletmiştik. Hatta soru çözümünü bile yaptık arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çarpma işlemine artık yavaştan giriş yapacağız arkadaşlar. Ben size çarpma işlemini iki bölüme bölerek anlatacağım arkadaşlar. Birinci bölümümüzde çarpma işleminin olmazsa olmazı çarpım tablosudur arkadaşlar. Çarpım tablosu nasıl kolay ezberlenir, pratik yollarla nasıl daha iyi bir şekilde aklımızda tutabiliriz diye anlatacağım ben size arkadaşlar. İkinci bölümde ise çarpma işlemleriyle ilgili kurallar olsun, özellikleri olsun onlara değineceğiz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız ilk bölümümüze başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. dersin ilk bölümüne geçmeden önce arkadaşlar ben bu videoda çarpım tablosu ile ilgili neleri öğreneceğiz diye kısa bir bilgi vereyim. Sonra da çok fazla vakit kaybetmeden derse geçeriz hemen arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz çarpım tablosu 1'ler, 2'ler, 3'ler diye başlayıp onlar çarpım tablosuna kadar devam ediyor arkadaşlar. Fakat ben bunları sırayla teker teker anlatmak istedim ama bazı çarpım tabloları vardır. Diğer çarpım tablosu arasında bir ilişkisi vardır arkadaşlar. Yani bir kısa yolunu anlatırken onlara ikisini birlikte ele almak zorundayım arkadaşlar. Ben o yüzden onları birlikte işleyeceğiz şimdiki dersinde. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. İkiler çarpım tablosu ve dörtler çarpım tablosu örneğin ben bunları ikisini birlikte size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Dolayısıyla biraz kafanızı karıştırabilirim. Şimdiden söyleyeyim. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar ben. Ama şu an birler çarpım tablosu yani sıradan ilk çarpım tablomuzla dersimize başlayacağız arkadaşlar. Birler çarpım tablosu arkadaşlar çok basit bir kuralı vardır. O da hangi sayı 1 ile çarpılıyorsa arkadaşlar cevap o sayıdır. Çünkü bir etkisiz bir elemandır arkadaşlar. Aslında ben etkisiz elemanı da ikinci bölümde ayrıntılı bir şekilde size anlatacağım. Şu an kafanızı karıştırmaya gerek yok arkadaşlar. Sadece şunu bilin, hangi sayı 1 ile çarpılıyorsa cevap o sayıdır arkadaşlar. Şimdi tahtaya baktığımızda 1 kere 1 arkadaşlar 1'dir. 1 kere 2 2'dir arkadaşlar. 1 kere 3 3'tür. 1 kere 4 4'tür arkadaşlar. 1 kere 5 5 oluyor arkadaşlar. 1 kere 6 6'dır arkadaşlar. 1 kere 7 7 oluyor arkadaşlar. 1 kere 8 8'dir. 1 kere 9 9'dur. 1 kere 10 10'dur arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki birler etkisiz eleman görevindedir arkadaşlar. Yani hangi sayı 10'a çarptıysak cevap o sayıdır arkadaşlar. 2 kere 1 yine gördüğünüz gibi 2'dir arkadaşlar. Şimdi sıradaki ikiler çarpım tablosuna geçelim arkadaşlar vakit kaybetmeden. Evet arkadaşlar, şimdi ikiler çarpım tablosuna geçtik arkadaşlar. Videonun girişinde de dediğim gibi ikiler çarpım tablosunu dörtler çarpım tablosuyla birlikte anlatacağım ben arkadaşlar sizlere. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. İkiler çarpım tablosunda diyelim 2 kere 1 2 iken arkadaşlar dörtler çarpım tablosunda 4 kere 1 4'tür. Yani 2'nin tam 2 katı. Arkadaşlar arasındaki ilişki dediğim şu da buydu.
Yani ikiler çarpım tablosunun sonuçların hepsi dörtler çarpım tablosunun sonuçların iki katı yani yarısı olmuş oluyor. Dörtler çarpım tablosunun iki katı olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi tahtaya yakından bakalım ve tahtada daha açıklayıcı bir şey ben bunu anlatacağım sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle baktığımızda 2 kere 1 2 arkadaşlar. Bu kırmızı olanlar arkadaşlar şurada 3'ü. Aslında biz birler çarpım tablosunu yaparken arkadaşlar bunun yani 1 kere 2'nin 2 olduğunu öğrenmiştik arkadaşlar. Kırmızı oldukları tekrar olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani bir daha yapmaya gerek yok. Dolayısıyla 2'den başlayalım. 2 kere 2 arkadaşlar. Şimdi ikiler çarpım tablosunun kısa yolunu soracak olursanız arkadaşlar kısa yolu şöyle bir şeydir arkadaşlar. Eğer ki bir sayı 2 ile çarpılıyorsa arkadaşlar o sayıyı 2 kere topla demek oluyor arkadaşlar. Yani 2 kere 2 dediğimizde 2 artı 2 olup eşittir arkadaşlar 4 olur bunun cevabı. 2 kere 3 örneğine baktığımızda daha iyi bir şekilde anlayacağız arkadaşlar biz bunu. 2 kere 3 dediğimizde arkadaşlar aslında 3'ü 2 kere topla demektir arkadaşlar. 3 artı 3 6'dır arkadaşlar. 2 kere 4, 4'e baktığımızda arkadaşlar 4'ü 2 kere kendisiyle toplayacağız arkadaşlar. Yani 4 artı 4'ten 8 gelmiş oluyor arkadaşlar. 2 kere 5'te 5 artı 5'ten arkadaşlar 10 gelir. Aslında çarpım tablosu arkadaşlar ardışık bir toplama işlemidir. Yani ikiler çarpım tablosu ikişerli toplama işlemi de diyebiliriz. Çünkü baktığımızda birinci satır arkadaşlar 2 iken ikinci satır 4, sonraki 6, sonraki 8, 10 dediği, gördüğünüz gibi ikişerli bir toplama işlemidir arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi ikiler çarpım tablosu için kısa yol dediğimiz, yani hangi sayı 2 ile çarpılıyorsa o sayıyı 2 kere topla, bunu da kullanabilirsiniz. 2 kere 6 dediğimiz arkadaşlar 6 kere 6 artı 6'dan 12 gelir arkadaşlar. 2 kere 7'ye baktığımızda 7 artı 7'den 14 gelir arkadaşlar. 2 kere 8'e baktığımızda şuraya güzelce yazalım. 8 artı 8'den 16 gelir arkadaşlar. 2 kere 9'a baktığımızda 9 artı 9'dan arkadaşlar 18 gelir. Şöyle yapalım. 2 kere 10 dediğimizde arkadaşlar 10 artı 10'dan da arkadaşlar 20 sonucunu elde edebiliriz. Şimdi dörtler çarpım tablosuna baktığımızda arkadaşlar dediğim gibi sonuç ikiler çarpım tablosu neyse onun iki katı dörtler çarpım tablosu olmuş oluyor. Yani 2 kere 3 6 iken arkadaşlar 4 kere 3 12'dir arkadaşlar. 6'nın iki katı. Buradan da bakabilirsiniz bunu. Tekrar yazmayacağım arkadaşlar ben. 2 kere 4 8 iken arkadaşlar bunun iki katını alacağız. 4 kere 4'ü bulurken arkadaşlar 16'dır.
Yine dediğim gibi dörtler çarpım tablosuna baktığımızda yine 4, 8, 12, 16 diye gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Yine dörder dörder gidiyor bu artış, yani artış miktarı 4'tür arkadaşlar. Bu o şekilde yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi kısa yolu ikiler çarpım tablosuna iyi bir şekilde ezberleyip dörtler çarpım tablosuna daha kolay bir şekilde sonuca varabilirsiniz arkadaşlar. 2 kere 5 10 iken arkadaşlar 4 kere 5 10'un 2 katı olmuş oluyor, 20 olmuş oluyor arkadaşlar. 2 kere 6 12 iken arkadaşlar 4 kere 6 12'nin 2 katıdır. Yani 12 artı 12'den arkadaşlar 24 gelmiş oluyor arkadaşlar. 2 kere 7 14 iken arkadaşlar 4 kere 7 14'ün 2 katıdır. Yani 4 artı 14 artı 14'ten 28 gelir arkadaşlar. 2 kere 8 16'dır arkadaşlar. 4 kere 8'den de 16'nın 2 katı olup 32 gelir arkadaşlar. 2 kere 9 18'dir arkadaşlar. 4 kere 9 18'in 2 katıdır. Yani 18 artı 18'den 36 gelir. Arkadaşlar bunu şöyle de teyit edebilirsiniz. 32 idi 4 kere 8, 4 kere 9 4 artacak. 32, 33, 34, 35, 36. Cevabımızın doğru olduğunu kontrol edebilirsiniz bu şekilde de. 2 kere 10 20 iken arkadaşlar bunun 2 katı yani 40 olmuş oluyor. 4 kere 10'un sonucu arkadaşlar. Şimdi bir sonraki çarpım tablosu yani üçler çarpım tablosuna geçelim arkadaşlar. Onun da nasıl daha kolay bir şekilde ezberlenir ben size göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçler çarpım tablosuna geçtik arkadaşlar. Üçler çarpım tablosuna kısa yolunu bana soracak olursanız arkadaşlar şöyle söyleyebilirim ben bunu size arkadaşlar. 3 kere 1 dediğimizde aslında biz bir tane 3'ü de saymış olabiliriz arkadaşlar. Yoksa 3 tane 1'i de toplayıp 3'ü elde edebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla üçler çarpım tablosunun kısa yolu hangi sayı 3 ile çarpılıyorsa o sayı 3 kere toplanmak demektir arkadaşlar. Örneğin 3 kere 2 dediğimizde arkadaşlar 2 3 kere toplayacağız. Yani 2 artı 2 artı 2 olmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız 6 çıkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi tahtaya bakalım arkadaşlar. 3 kere 3 dediğimizde arkadaşlar 3 artı 3 artı 3 olmuş oluyor arkadaşlar. Bunun da 3 tane 3'ü topladığımızda cevabı 9 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yine arkadaşlar tekrar edeyim, şuradaki kırmızı olanlar bir önceki çarpım tablolarında gördük bunları. O yüzden tekrar etmeye gerek duymuyoruz arkadaşlar. Aynı sonuçları elde ettiğimiz için. 3 kere 5'e baktığımızda arkadaşlar 5 artı 5 artı 5 olup arkadaşlar cevabımız 15 olmuş oluyor. 3 kere 6'ya baktığımızda arkadaşlar 6 artı 6 artı 6 olup cevap 18'dir. Yani aslında biz çarpma işlemini çok basit bir toplama işlemine dönüştürüp daha kolay bir şekilde cevabı elde edebiliyoruz arkadaşlar. Şunu da anlatmayı unutmayın arkadaşlar ben size. Aslında 7 kere yani 3 kere 7 arkadaşlar 7 tane 3'ü topla demektir. Ama 7 tane 3'ü toplamaktansa 3 tane 7 daha Toplamak daha basit geldiği için arkadaşlar biz şöyle deriz. Yani 3 tane 7'yi topla deriz arkadaşlar. Yoksa bu şöyle şu şekilde de yazılabilir. Yani 7 tane 3 diye böyle gidiyor arkadaşlar. Her ikisi de olabilir. Dolayısıyla daha basit olan, yani 3 tane 7'yi toplamak daha basit geldiği için o şekilde yapıyoruz arkadaşlar. 7 tane 3'ü topladık arkadaşlar. Cevap 21 olduğunu gördük arkadaşlar. 3 kere 8 yine dediğim gibi 8 tane 3'ü topladık arkadaşlar. Cevap 24'tür. 3 tane 9, 3 tane 9'u topladık. Cevap 27'dir arkadaşlar. Şunu da görmüşsünüzdür ama yine de ben söyleyeyim. 3, 6, 9, 12, 15 gördüğünüz gibi arkadaşlar bir öncekinden 3 fazlası diye gidiyor böyle arkadaşlar. Bu şekilde de cevabınızı kontrol edebiliyorsunuz. Eğer herhangi birisinden eminseniz arkadaşlar. 3 çarpı 10 dediğimizde 3 tane 10'u topladık arkadaşlar. Cevabın 30 olduğunu gördük arkadaşlar. Dolayısıyla üçler çarpım tablosunu bu şekilde bitirmiş olduk. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim ben size. Üçler çarpım tablosunu bir önceki çarpım tablosu, yani ikiler çarpım tablosu anlatırken hani 4'e 2 katı olmuş oluyor dedim ya. Üçler çarpım tablosunda da altılar çarpım tablosunu yapılırken yani sonucun 2 katı yine orada da yapabilirsiniz. Ama ben 6, 7, 8'i bir yöntemle çözmek istediğim için arkadaşlar şimdi 6'yı yazmadım. Onu birazdan bakacağız. Üçler çarpım tablosunu tek başına anlatmak istedim arkadaşlar. Yani şunu da söyleyeyim. Eğer ki üçler çarpım tablosundan altılar çarpım tablosunu daha basit bir şekilde yapabiliyorsanız arkadaşlar o şekilde de yapabilirsiniz. Yani onu da söylemiş olayım ve şimdi bir sonraki çarpım tablomuz beşler çarpım tablosuna geçelim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi beşler çarpım tablosuna geldik arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, beşler çarpım tablosunu yapmadan önce arkadaşlar ben onlar çarpım tablosunu size anlatacağım arkadaşlar. Çünkü bunların arasında da yine ikiler çarpım tablosu ve dörtler çarpım tablosu arasındaki ilişkinin aynısı burada var arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde çok daha pratik bir şekilde ezberleyebilirsiniz bu ikisini arkadaşlar. Onlar çarpım tablosu arkadaşlar bir kuralı vardır sadece. Hangi sayı 10 ile çarpılıyorsa arkadaşlar aynen o sayı yazılır ve sonra bir sıfır eklenir arkadaşlar. Dolayısıyla çok basit bir şekilde bunu ezberleyebilirsiniz. Beşler çarpım tablosunu yaparken de arkadaşlar onda yani onlar çarpım tablosunda sonuç ne çıktıysa arkadaşlar onun yarısı beşler çarpım tablosundaki sonucu olmuş oluyor. Şimdi tahtaya bakalım arkadaşlar. İlk onlar çarpım tablosunu çözelim. Ondan sonra beşler çarpım tablosunu onlar çarpım tablosuna yardım alarak çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi 10 kere 1 10'dur arkadaşlar. Aslında kırmızı olan tekrardır ama ben bunu yine onlar çarpım tablosunu anlattığım pratik yolla ben anlatayım teker teker size arkadaşlar. 10 çarpı 1. 1 aynen yazılır, sonra bir 0 eklenir arkadaşlar gördüğünüz gibi. 10 çarpı 2. 2 aynen yazılır, 0, sonuna bir 0 eklenir arkadaşlar. 10 çarpı 3. 3 aynen yazılır, sonra bir 0 eklenir arkadaşlar. 10 çarpı 4. 4 aynen yazılır, sonra bir 0 eklenir, yani cevabımız 40 olmuş oluyor.
10 çarpı 5 arkadaşlar 5 aynen yazılır, sonra 1 0 ekleyin, cevap 50 oluyor arkadaşlar. 10 çarpı 6 6 aynen yazılır, sonra 1 0 arkadaşlar dedik 60 cevap. 10 çarpı 7 7 aynen yazılır. <clears throat> Sonra 1 0 daha eklenir 70 oluyor. 10 çarpı 8 8 aynen yazılır arkadaşlar. Sonra 1 0 eklenip 80 oluyor cevap. 10 çarpı 9 9'u aynen yazdık, 0 ekledik sonuna. Cevabımız 90. 10 çarpı 10 arkadaşlar 10'u aynen yazdık, sonra 1 0 ekledik. Cevabımız 100 arkadaşlar. Şimdi 5'ler çarpım tablosunu onlar çarpım tablosuna nasıl yardım alacağız arkadaşlar? 5 çarpı 1 5'tir. Birler çarpım tablosunu anlatırken demiştik arkadaşlar. Şimdi bunların arasındaki ilişkiye bakalım arkadaşlar. Onlar 10 çarpı 1 10'dur dedik arkadaşlar. 5 çarpı 1 5'tir arkadaşlar. 10'un yarısı. 5 çarpı 2 10, 10 çarpı 2 20. 20 10'un 2 katıdır arkadaşlar. Yine dediğim gibi bunlar arasında böyle bir ilişki vardır. Şimdi bunlar tekrar olduğu için bir daha anlatmayacağım arkadaşlar. 5'ten başladım. 5 çarpı 5 arkadaşlar bakalım 10 çarpı 5 50'dir. 50'nin yarısı kaç? 25 arkadaşlar. 5 kere 6 10 kere 6 60'tır arkadaşlar. 60'ın yarısı 30'dur arkadaşlar. Yine şunu da şu şekilde yapabilirsiniz. 5, 10, 15, 5'er 5'er böyle arttırarak cevaba ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hangisi sizin daha kolayınıza gidiyorsa. 5 çarpı 7 arkadaşlar bakalım 10 çarpı 7 70'tir. 70'in yarısı 35'tir arkadaşlar. Yine 30'dan 5 fazla doğrudur. Yani onu bu şekilde de kontrol edebilirsiniz cevabınızı. 5 çarpı 8 10 çarpı 8 80'dir arkadaşlar. 80 yarısı 40 olmuş oluyor arkadaşlar cevabımız. 5 çarpı 9 arkadaşlar bakalım hemen 10 çarpı 9 90 dedik. 90'ın yarısı 45'tir arkadaşlar dedik. 5 çarpı 10 da aslında burada 10 çarpı 5'in aynısı 50 olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yine isterseniz 10 çarpı 10'la bakarsanız 100, 100'ün yarısı 50'dir arkadaşlar. Bu şekilde cevabımızı kontrol edebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 6, 7, 8 ve 9 kaldı arkadaşlar. Ben 6, 7 ve 8'i anlatmadan önce size 9'lar çarpım tablosunu anlatayım. Çünkü 6 ve 7, 6, 7 ve 8'de bir kural vardır arkadaşlar. Onu değinmek istiyorum. Dolayısıyla hemen 9'lar çarpım tablosuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi 9'lar çarpım tablosuna geldik arkadaşlar. 9'lar çarpım tablosu arkadaşlar belki ilk sorulduğunda hepimizin kafasında çok zor bir tablo olduğu gelebilir arkadaşlar. Ama şimdi birazdan bir pratik yol göstereceğim arkadaşlar. 9'lar çarpım tablosunu 2 saniyede çözmenize bakar bu saatten sonra. Yani soruya bakıp cevabı bulacaksınız arkadaşlar. Çok basit bir yöntem var 9'lar çarpım tablosu ile ilgili. Şimdi şu şekilde arkadaşlar ellerinizi böyle karşınıza alın 9'lar çarpım tablosunu çözerken. Şöyle diyelim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 arkadaşlar. 10 şu şekilde numaralandırdık arkadaşlar.
Şimdi diyelim 9 kere 2'yi bulmak istiyorsanız arkadaşlar sağ elinizden başlayıp 1, 2, ikinci parmağı kapatırsanız arkadaşlar parmağın sağ tarafında olan sayılar onlar basamağıdır aslında. Yani her bir tanesi 10 değerindedir arkadaşlar. Sol tarafında kalanlar 1 değerindedir her parmak arkadaşlar. Dolayısıyla 9 kere 2 10 artı 8 diye bir şekilde 18 olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi tahtaya bakalım arkadaşlar. Biz bunu tahtada hepsini teker teker yapıp bakacağız arkadaşlar bu yönteme. Şimdi 9 kere 1 arkadaşlar 9 olduğunu biz birler çarpım tablosunu yaparken gördük arkadaşlar. O yüzden bunu tekrar yapmaya gerek yok. 9 çarpı 2 eşittir 18 olduğunu hem biraz önce anlattım arkadaşlar. Hem ikiler çarpım tablosunda gördük arkadaşlar. Onu da geçelim. Ama yine de yapalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi ikinci parmağı kapattığımızda arkadaşlar sağ tarafında 1 kalıyor arkadaşlar. Ona 10 dedik. İşte sol tarafında kalanlar da 1 değerindedir dedik arkadaşlar. 8 tane dedik. 10 artı 8'den cevabımız 18 oldu arkadaşlar. 9 çarpı 3 yaptığımızda arkadaşlar 3. parmağı kapatırız arkadaşlar. Üçüncü parmağımızı kapattığımızda sağ tarafta kalanlar 2 tanedir arkadaşlar. 2 tane 10 değerinde 20 olmuş oluyor. Sol tarafta kalanlar arkadaşlar 7 tanedir. 7 tane 1 değerinde de 7 olmuş oluyor. Dolayısıyla 20 artı 7'den 27 cevabını elde edebiliriz arkadaşlar. 9 kere 4'ü de aynı şekilde 4. parmağı kapattık arkadaşlar. Sağ tarafta kalanlar 3 tanedir. 3 tane 10 değerinde 30 olmuş oluyor arkadaşlar. Sol tarafta kalanlar ise 6'dır arkadaşlar. Dolayısıyla 6 tane 1 yani 6 olmuş oluyor. 30 artı 6'dan da 36 cevabı gelmiş oluyor arkadaşlar. 9 çarpı 5'i de yine aynı yöntemle 5. parmağı kapattık arkadaşlar. 5. parmağın sağ tarafında 4 tane 10 değerinde parmak kaldı arkadaşlar. Dolayısıyla 40 olmuş oluyor. Sol tarafında ise 5 tane 1 değerinde parmak kaldı arkadaşlar. Onlara da 5 dedik. 40 artı 5'ten arkadaşlar 45 geldi. Şimdi 6'ya bakalım. 9 kere 6 arkadaşlar. 6. parmağı kapattık arkadaşlar. Şimdi sağ tarafta kalanlar 5 tane 10 değerinde 10 parmak var arkadaşlar. Dolayısıyla 50 olmuş oluyor. Onlar basamağımızı 5'i yazdık. Sağ tarafında, sol tarafında kalanlar arkadaşlar 4 tane parmaktır. 1 değerinde dedik. Dolayısıyla 4 olmuş oluyor. 50 artı 4 eşittir arkadaşlar. 54 olmuş oluyor cevabımız. 9 çarpı 7'yi yaparken arkadaşlar 7. parmağı kapattık arkadaşlar. Sağ tarafta 6 tane 10 değerinde olan parmağımız var arkadaşlar. Dolayısıyla 60 olmuş oluyor. Artı dedik arkadaşlar. Sol tarafta 3 tane parmağımız kaldı. 3'ü de 1 değerindedir dedik arkadaşlar. 3 olmuş oluyor dolayısıyla 60 artı 3'ten de 63 cevabı geldi arkadaşlar.
Şimdi 9 kere 8'e bakalım arkadaşlar. 9 kere 8'e baktığımızda 8. parmağı kapattık arkadaşlar. Sağ tarafında 7 tane 10 değerinde parmak kaldı arkadaşlar. Dolayısıyla 70 olmuş oluyor. Artı dedik. Sol tarafında 2 tane 1 değerinde parmak kaldı arkadaşlar. Onunla da 2 dedik. 70 artı 2'den arkadaşlar 72'dir. 9'u baktığımızda arkadaşlar 9 kere 9, 9. parmak kapattık biz. 8 tane parmak kaldı 10 değerinde. Sağ tarafımızda cevabımız 80 artı bir tane de sol tarafta kaldı arkadaşlar. Onu da 1 değerinde dedik. 80 artı 1 81'dir dedik arkadaşlar. Ve yine 9 çarpı 10'u da biz onlar çarpım tablosuna basit bir şekilde nasıl yapacağımızı gördük. Dolayısıyla bunu da geçelim arkadaşlar. Şunu da fark ettiniz arkadaşlar. Ne kadar ileri gittiysek arkadaşlar tekrarları çıkarsak aslında çok az bir şey kalır bilmediğimiz. Yani 9'lar çarpım tablosunda biz eskiden bunları biliyorduk. Sadece 4 tane bilmediğimiz kaldı arkadaşlar. Ne kadar ileriye gidersek arkadaşlar bunu ezberlememiz gereken daha az bir şey kalır. Ben bu parmakların da fotoğrafını arkadaşlar koyarım arkadaşlar. Fotoğraflarda da bakın ve ona göre ezberlemeye çalışın arkadaşlar. Şimdi 6, 7 ve 8 çarpım tablolarına geçelim arkadaşlar. Orada köprü yöntemi vardır. Ben o yöntemi size anlatıp sonra da çarpım tablolarını çözeceğiz arkadaşlar hep birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi geldik 6'lar çarpım tablosuna arkadaşlar. Ben sizlere 6'lar, 7'ler ve 8'ler çarpım tablosunu köprü denilen bir yöntem var arkadaşlar. O yöntemle nasıl çözeceğimizi anlatacağım ben size arkadaşlar. Şimdi elimizi şöyle tuttuk arkadaşlar karşımıza. Yine fotoğrafta gözüktüğü gibi arkadaşlar serçe parmaklarımıza 6 deriz arkadaşlar. Yüzük parmaklarımıza 7 dedik. Orta parmaklarımıza 8 arkadaşlar. İşaret parmaklarımız 9'dur ve baş parmaklarımız arkadaşlar 10'dur. Yöntemimiz şu şekilde ki arkadaşlar. Köprünün altı ve üstü diye ben kendim adlandırdım arkadaşlar. Şu şekilde eğer ki karşımıza tutarsak arkadaşlar bunu, aslında biz şu an 6 kere 6'yı çarpışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çarptık arkadaşlar bunları. Ve köprünün altında ya yukarısında köprünün üstündeki parmaklar sayısı kadar birbirine çarpılır. Mesela 4 parmak kaldı burada. Burada da 4 parmak var. 4 kere 4 yapmış oluruz arkadaşlar. Ve bu aslında 16 olduğunu gösterir. Sonra arkadaşlar köprünün altında bir parmak olmadığı için çarpışan parmaklar 10 değerindedir. Yani 10 artı 10 arkadaşlar 20'dir. En sonda 16 bulmuştuk. Bir 20 bulduk arkadaşlar. 16 artı 20 yapıp cevabının 36 olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi tahtaya bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar altılar çarpım tablosunu aslında gördüğünüz gibi kırmızı olanlar arkadaşlar biliyoruz bunu. Bunları anlatmayacağım ama isterseniz kendiniz bu sayıları bile köprü yöntemiyle yapabilirsiniz. Ama fakat şu şekilde arkadaşlar 5'ten sonrasını köprü yöntemiyle yapabilirsiniz. Çünkü biz parmaklarımızı 6, 7, 8, 9 ve 10 diye adlandırdık. Yani 6 kere 5'i siz köprü yöntemiyle yapamazsınız. Onu bildiğimiz yine anlattığım yoldan yapın arkadaşlar. Ama isterseniz 9 ve 10'u yine kendiniz köprü yöntemiyle deneyebilirsiniz arkadaşlar. 6 kere 6'ya baktığımızda az önce de anlattığımız gibi arkadaşlar köprünün üstünde arkadaşlar 4 tane parmak kalır sol elimizde, sağ elimizde de 4 parmak kalır arkadaşlar. Bunları çarpışırız arkadaşlar, 16 olur. Artı köprünün altında 10 değerinde 2 parmak var dedik. Onların da toplamı 20'dir arkadaşlar. 16 20'den de cevabımız 36'dır arkadaşlar. Şimdi 6 kere 7'ye baktığımızda arkadaşlar aslında köprünün üstü dediğimiz sol elimizde 4 parmağımız var yine. Sağ elimizde 3 parmağımız var. Bunları çarptık arkadaşlar. 12 olmuş oluyor. Artı arkadaşlar köprünün altında sol elimizde bir parmak, sağ elimizde iki parmak var arkadaşlar. Bunları da topladık arkadaşlar, 30 olmuş oluyor. Dolayısıyla 12 artı 30'dan cevabımız 42'dir arkadaşlar. 6 kere 8'e baktığımızda arkadaşlar sol elimizde köprünün üstü 4 parmak kaldı arkadaşlar. Sağ elimizde 2 parmak kaldı arkadaşlar. Bunları çarptığımızda 8 olur arkadaşlar. Şimdi köprünün altı dediğimizde sol elimizde bir parmak, sağ elimizde 3 parmak var arkadaşlar. Ve bunları da topladık, 40 olmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla 8 artı 40'tan da arkadaşlar 48 cevabını elde edebiliriz. Yine dediğim gibi 9 ve 10'u kendiniz denemek isterseniz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 7'ler çarpım tablosunu bu yöntemle yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 7'ler çarpım tablosuna geldik arkadaşlar. Yine dediğim gibi arkadaşlar 7'ler çarpım tablosunu 5'ten sonrası yine kendiniz deneyebilirsiniz. Mesela 6'yı az önce yaptık 6'lar çarpım tablosunda, 9 ve 10'u da yine kendiniz köprü yöntemiyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da zaten biz bir önceki çarpım tablolarında gördük arkadaşlar. Bir daha yapmayalım. Şimdi 7 kere 7'ye baktığımızda arkadaşlar, yani biz aslında orada yüzük parmaklarımızı birbirine birleştiriyoruz arkadaşlar. Parmağın sol tarafını, yani köprünün üstü sol elimizde 3 tane parmak kalır arkadaşlar. Çarpı deriz. Parmağın köprünün üst tarafında sağ elimizde de 3 parmak kalır arkadaşlar. 3 kere 3'ten 9 gelir arkadaşlar. Artı deriz. Köprü ve köprünün altı arkadaşlar. Şunu söyleyeyim ben. Yani köprünün altının parmakları saydığımızda köprü dediğimiz parmakları da saymış oluyoruz arkadaşlar. Köprü ve köprünün altı parmak arkadaşlar sol elimizde 2 parmak kalır. 20 dolayısıyla sağ elimizde de 2 parmak kalır. O da 20. 20 artı 20'den de 40 gelir arkadaşlar. 9 artı 40 49 olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi 7 kere 8'e bakalım arkadaşlar. 7 kere 8 yine baktığımızda Köprünün üstü sol tarafımızda 3 tane parmak kalır arkadaşlar. Yine köprünün üstü sağ tarafımızda 2 parmak kalır arkadaşlar. 6 olmuş oluyor. Köprünün altı sol elimizde 2 tanedir arkadaşlar. Dolayısıyla 20. Sağ elimizde ise köprünün altı 3 tanedir. Dolayısıyla 30. 20 artı 30'dan da arkadaşlar 50 gelir. Ve cevabımız 56'dır arkadaşlar. 6 artı 50'den dolayı. Şimdi arkadaşlar 8'ler çarpım tablosunu yapalım ama 8'ler çarpım tablosunda bilmediğimiz sadece 8 artı 8 çarpı 8 vardır arkadaşlar. Onu da ben size göstereyim ve dersimizi bitirmiş olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 8'ler çarpım tablosundayız arkadaşlar. 8 çarpı 1 arkadaşlar, bunları yine dediğim gibi tekrar oldukları için ben göstermeyeceğim. Ama isterseniz 5'ten sonrasını köprü yöntemiyle çözebilirsiniz arkadaşlar siz 8'ler içinde. Bilmediğimiz bir tane 8 çarpı 8 vardır arkadaşlar. Onu da hemen gösterelim arkadaşlar şimdi. 8 çarpı 8 dediğimiz aslında orta parmaklarımız birbirine çarpışır arkadaşlar. Köprünün üstü sol elimizde 2 parmak kalır arkadaşlar. Köprünün üstü sağ elimizde de 2 parmak kalır arkadaşlar. Bunları çarparız ve cevap 4 olmuş oluyor. Artı deriz arkadaşlar. Köprünün sol tarafında pardon, köprünün altı sol elimizde 3 parmaktır arkadaşlar. 30. Köprünün altı sağ elimizde de 3 parmaktır. Dolayısıyla o da 30 arkadaşlar. 30 artı 30'dan da 60 olur arkadaşlar. Ve biz 4 artı 60'tan da 64 cevabını elde ederiz arkadaşlar. Bu şekilde de bütün çarpım tablolarını bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün dersin sonuna geldik arkadaşlar. Üçüncü dersinin birinci bölümünü hep birlikte bitirdik arkadaşlar. Bu dersimizde çarpım tablosu nasıl daha kolay bir şekilde öğrenebilir ben size anlattım arkadaşlar. İkinci bölümümüzde arkadaşlar çarpma işlemini öğrenmek için arkadaşlar çarpım tablosu çok çok önemli. Ve videonun başında da dediğim gibi çarpma işleminin olmazsa olmazı çarpım tablosudur arkadaşlar. Eğer ki çarpım tablosunu bilmiyorsak biz çarpma işlemini yapamayız ve olmayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bu dersi çok dikkatli bir şekilde dinleyin ve öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Sormak istediğiniz yerler olursa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Öğrenmek istediğiniz konular varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Onlara göre teker teker biz ilerleyeceğiz. Matematiğin temel konularını hep birlikte öğrenmeye çalışacağız burada arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki dersimizde matematiğin 4. ders, sıfırdan matematik serinin 4. dersi arkadaşlar. Çarpma işlemi 2. bölüm dersine kadar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.